Ha, hadi. Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah. Bak geliyor bak. Bak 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 bak.
En küçükleri, en küçükleri. Selami en küçükleri, önce en küçükleri.
Abi sırayla alıyoruz. Bekle. Dur abi dur, çantayı çıkartalım dur. Bekle bekle.
Ne çantası ya?
Sapasağlam şire meydanı, şire meydanı.
Bekle dur. Dur bekle dur. Bir.
Şire meydanı.
Hadi yavaş çakalım.
Sakin, sakin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş kaydırmadan.
Şimdi diğeri gelsin.
Gel abicim. Gel. Küçük çocuk önde. Küçük çocuk önde.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ey maşallah.
Abla dur.
Dur. Kafanı çıkar önce.
Kafanı kaldır.
Kafanı kaldır.
Kolunu çıkart.
Sakin.
Ablacığım montunu çıkarır mısın?
Sakin.
Montunu çıkart. Montunu çıkart, alacağız senden.
Montunu çıkar abla. Burada sığmazsın yoksa.
Yan gelsin. Selami. Yan dönsün, yan. Biraz yan dönsün.
Montunu çıkarsın abi.
Göndereceğiz abi, mont var.
Yukarıda giyersin abla.
Bak geliyor bak.
Bekle.
Hafif böyle dön.
Yavaş.
Tamam.
Bekle. Yavaş, bir seni kaldıracağız. Sen hiç.
Yavaş. Ha.
Aferin. Al montunu.
Al montunu giy, montunu giy, montunu giy.
Montunu al, montunu al, montunu al giy.
Al çantanı.
Ayakkabın, ayakkabının diğeri yok mu?
Al diğer çantanı.
Ayakkabın yok mu ayakkabın?
He?
Ee, bir dakika.
Sıkışmış mı o?
Zaten üç tanesini alttan çıkardık.
Ablanın alanı geniş.
Alan gençte en küçükleri mi?
Şimdi bunlar beş kişiler ha.
En iyisi.
Gel gel ya.
Çıkmaz. Şu demir olmasa sındırırız.
Tamam annem beni kaldı.
Abi.